Tayland'da, Bangkok'ta tren yolunun üzerine pazar kuruyorlar. İlginç geliyor, çok turist taşıyor. İşte Tokat'ta derenin üzerine kapalı pazar yeri. Burada ilginç değil mi bilmiyorum. Şöyle şu derenin üzerinde, bu derenin üzerinde şöyle üst tarafa doğru göstereceğim. Şimdi pazar yerine gireceğim. Pazar yerine doğru gidiyorum. Evet, şuradan başlıyor. Şöyle şu alt tarafı az bir açıklık bırakmışlar. Ondan sonra kapalı pazar yeri. İşte buyurun. Şuradan giriyorum. Hızlıca yürüyeyim. Tokat Belediyesi kapalı pazar yeri. Tokat'ın içinden geçen derenin üzeri kapatıldı. Kapalı pazar yeri yapıldı. Bangkok'ta tren istasyonunda pazar yeri olduğu gibi Tokat'ta da Tokat içinden geçen Behzat Deresi üzeri kapatılarak pazar kuruldu. Balıkçılar ve diğer satıcılar. Kapalı pazar yeri Tokat. Fiyatlar nasıl? 30 lira salatalık, 25 lira domates. Fiyatlar iyi, fena değil. Hızlı hızlı yürüyün. Bir miktar çekmiş oluruz. Hiç olmazsa. Şöyle sanırım
İn de hadi gezerek in.
yeterli oldu. Bu kadar.
Daha vermem sana.
Bayağı 500 metre falan var aşağı yukarı pazar yeri.